Evet, Evde Yemek kanalından kaldığım yerden devam ediyorum. Herkese tekrar merhaba. Marş fasulyemiz haşlandı. İlk defa yapıyorum. Sizlere de, bilmeyenlere de güzel bir fikir olsun diye. Arkadaşımla yedim, çok beğendim. Aynısını yapmaya karar verdim. Ortalama iki yüz elli gram marş fasulyesini ocakta haşladım. Normal tencerede, düdüklü kullanmıyorsunuz. Çünkü küçük küçük taneli marş fasulyesi. Düdüklüde yapmaya kalkarsanız erir. Böyle görüntüsü yeşil, kahverengili, karışık renkte. Haşladığım fasulyeyi salata kaseme alacağım. Daha sonra içine limon suyu, zeytinyağı ve doğranmış taze soğanı ekleyeceğim. Tok tutucu özelliği var, zayıflatıcı özelliği var. Bunu yiyen acıkmıyor. Hani sevgili hanımlar, bunu yapıp bütün gün hiç acıkmadan durabiliyorsunuz. Durabiliyoruz. Güzel güzel enfes zeytinyağlı bu salata artık sizin vazgeçilmeziniz olacak. Mutlaka yapacağınızdan eminim. Çok seveceksiniz. Hafif, çok güzel, gerçekten güzel bir marş fasulyesi oluyor. Vücudumuzu yenileyici özelliği var. Hemen yapılışına geçiyorum. Kaseye aldım. Şöyle taze soğanlarımı doğrayacağım. Fasulyemizin tuzunu, limonunu ekledik. Şimdi doğradığım taze soğanı ve bir de son anda ben taze nane kurutuyordum. Ondan ekledim. Hafif yaş. Evet, bu renk harika. Taze non, taze nane ve taze soğanımızı doğradım. Ekledim. Son olarak zeytinyağımızı döküyorum. Salatamız hazır.